Değerli arkadaşlarıma esenlikler diliyorum. Şu anda İstanbul'da Edirnekapı Sakızağacı Hava Şehitliği'ndeyiz. Şu an canlı yayına katılan arkadaşlar, sesimi alabiliyor musunuz? İlk önce bir ses kontrolü yapmak istiyorum. Biri sesin gelip gelmediğini yazabilir mi acaba? <clears throat> Evet, canlı yayına katılan arkadaşlardan sesimi alabiliyor musunuz? Bunu yazabilir misiniz? Evet, teşekkürler hanımefendi. Bir arkadaşımız ısrarla 1955'in yanında neden 19 yazdığını soruyor. Bütün askeri personelin bir sicil numarası vardır. Harp okulunu bitirdiği yıl ve harp okulunu kaçıncı sırada bitirdiğini, işte bu şekilde 1955 yılında 19. olarak bitirdiğini bu şekilde sicil numarası olarak alırlar ve bu sicil numaralarını ömür boyu kullanırlar. Israrla soran arkadaşımıza bu bilgiyi de başlangıçta vermiş olalım. Arkadaşlar ilk önce bir şehitliği gezelim. Ondan sonra konuşmamıza başlayalım. Evet, tekrardan nerede bulunduğumuzu hatırlatalım yeni katılan arkadaşlar için. Burası Edirnekapı Sakızağacı Şehitliği. Burada havacı şehitlerimiz yatıyor arkadaşlar. Buraya ne zaman gelsem hep isimlere çok dikkat etmişimdir. Siz de dikkat edin. Mesela Sançar, Kurt gibi, Uygun Türk gibi, Altay gibi çok Vurucu, öz Türkçe ve dil devriminin de bir amacıdır bu bildiğiniz üzere. Alınması gereken soyadlar o dönemin gazetelerinde, özellikle Ulus Gazetesi'nde ısrarla yayınlanmıştır. Sırayla alfabetik olarak yayınlanmıştır. Burada da bunu görüyoruz. Şimdi mezarlığı ya da şehitliği gezdikçe siz de fark edeceksiniz. Tamamen öz Türkçe soyadlar arkadaşlar. Mesela burada Abdurrahman İmre var. İmre öz Türkçe bir kelime. Çelik Kanat var. Adıyla müsemma denir ya, Çelik Kanat. Ya da burada bir Azak var arkadaşlar. Azak. Bildiğiniz üzere Kırım'daki kalemiz Azak. Dündar Alp var. <clears throat> İsimlerin tamamı bu şekilde. Tabii burada Gökalp var. Özellikle buna her geldiğimde dikkat ediyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, bu isimlerin tabii ki sürekli Türklük vurgusu içermesi ya da hep bu şekilde olması bir tesadüf değil. O dönemde bildiğiniz üzere 1940'ların sonuna kadar, burada bir yazgan var mesela, hemen görmüşken onu da söyleyelim. 1940'ların sonuna kadar Türk olmayanlar, Türk soyundan olmayanlar, milli mücadeleye karşı olanlar, milli mücadeleden kaçmış olanlar bildiğiniz üzere asker olamıyordu ve soyca da tamamen Türk olması gerekiyordu. Tamamen Türk. Mesela hemen bir tane örnek verelim. Buradaki Ethem Sançar gibi. Tabii bu milli mücadeleden kaçmış olanların çocukları uzun bir süre daha alınmadı ama sonradan yine onlar da alınmaya başlandı ne yazık ki. Hatta o dönemin derneklerinde, yani Atatürk Cumhuriyeti'nin takipçilerinin kurduğu derneklerde, tüzüklerde hep bu yazar. Birinci şart olarak milli mücadeleye karşı olmamak ya da milli mücadeleden kaçmamış olmak gibi şartlar sunulmuştur. İşte burada yine şehitlerimizi görüyoruz. Değerli arkadaşlar, şehitler milletin büyükleridir. Siz de Türkçüler olarak, biz de Türkçüler olarak bunu iyi biliyoruz. Şehitler milletin büyükleridir. Şehitlikler her zaman ziyaret edilmesi gereken, her zaman gündemimizde olması gereken yerlerdir. Ama ne yazık ki ne sosyal medyada, ne televizyonda, ne de başka bir mecrada bunlara yeteri kadar yer verilmiyor. Bugün Edirnekapı'da Sakızağacı Şehitliği'ne geldik. Bildiğiniz üzere 8 Ağustos bugün, yani Cengiz Topel'in şehit edildiği, işkenceyle tabii şehit edildiği gün. Cengiz Topel'in mezarı başındayız. Biraz önce fotoğraflarını yayınlamıştık. Şimdi tekrardan gösterelim. Şimdi birazcık Cengiz Topel'le ilgili, dönemle ilgili, Rumlarla ilgili konuşacağız. Ben telefonu tekrardan 3 ayağa takayım. Konuşmaya başlayalım. Değerli arkadaşlarıma tekrardan esenlikler diliyorum. İstanbul'da şu anda Eyüp ilçesindeyiz arkadaşlar. Edirnekapı Kara Şehitliği, Edirnekapı Deniz Şehitliği, Çanakkale Harp Malulleri Şehitleri, Çanakkale Şehitleri ve Polis Şehitliği'nin tam karşısında, yani ortadan geçen eski Edirne asfaltının doğu tarafında, karşı tarafında yer alan, burada tek şehitlik burası. Karşı tarafta saydığım şehitlikler var. Yer alan Sakızağacı Hava Şehitliği'ndeyiz. Benim bildiğim İstanbul'da bir tane burada var. Başka yerde varsa ya da başka şehirlerde varsa arkadaşlarımız oralardan canlı yayınlar yaparak bizlere tanıtsınlar. Şu anda merhum Cengiz Topel'in mezarı başındayız. Ne yazık ki buraya oturmak zorunda kalıyorum. Çünkü ayağımızın boyu çok kısa. Bir de mezar taşı yerden yükseldiği için. Mazur görün arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere biz Türkçüler Birleşiyor Hareketi olarak bu sayfa yayın politikası bakımından güncel olayları, gündemde olan olayları güncel olarak duyurmayı, önemli günlerde, önemli yerlerden <clears throat> canlı yayınlar, özellikle mezarlıklardan canlı yayınlar yapmayı bir gelenek haline getirdik. Bildiğiniz üzere daha önce Edirnekapı Kara Şehitliği'nde, Hava Şehitliği, Deniz Şehitliği'nde, Atsız'ın Sançar'ın mezarları başından, Ömer Seyfettin'in mezarı başından ya da Doğu Türkistan eyleminde Yusuf Akçura'nın mezarı başından, 3 Mayıs'ta başka bir zamanda tekrardan Atsız'ın ve Sançar'ın mezarı başından size canlı yayınlar yaparak ulaşmıştık. Bugün de şehit edilişinin yıl dönümünde, Cengiz Topel'in mezarı başındayız. Ruhu şad olsun. Önünde saygıyla eğiliyoruz. Bütün şehitlerimizin önünde saygıyla eğiliyoruz. Tabii ki Cengiz Topel'i diğerlerinden farklı kılan bazı hususlar var. Onları konuşmak için buradayız. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere Kıbrıs Barış Harekatı başladığında Cengiz Topel 29 yaşındaymış. Kıbrıs Barış Harekatı başladıktan sonra Eskişehir'den Kıbrıs'a filo komutanı olarak gönderilmiş.
Ve çok başarılı bir subay. Çünkü yurt dışında da eğitim almış, yurt dışında da gönderilmiş eğitim alması amacıyla. Dolayısıyla arkadaşlar Kıbrıs Barış Harekatı'nda ilk keşifleri yapan, en önde filosu olan komutan olarak tarihe geçmiş ve şehit edilmesiyle de Kıbrıs'ın ilk hava şehidimiz olmuş. Şimdi Cengiz Topel'in şehit edilmesi ya da Cengiz Topel'in şehit edildikten sonra kendisine işkenceler uluslararası hukuka aykırı. Cengiz Topel bildiğiniz üzere hava keşfi sırasında uçağa vuruluyor. Rum bölgesine yakın bir noktaya düşüyor. Tabii bütün havacılar bildiğim kadarıyla yine silahlıdırlar. Özellikle savaşta zaten silahsız olması mümkün değil. Bir müddet çatıştıktan sonra ne yazık ki Rumların eline esir düşüyor. Uluslararası hukuka aykırı olmasına rağmen Cengiz Topel'e işkence ederek arkadaşlar, <clears throat> işkence ederek Cengiz Topel'i şehit ediyorlar. Tabii bu işkence yani ben söylerken tüylerim diken diken oluyor. Çeşitli uzuvlarını kesmek, işte gözünü başını oymak falan, iç organlarını çıkarmak, canlı canlı yapılıyor bunlar. Nereden biliyoruz canlı olduğunu? Otopsi diye bir şey var bildiğiniz üzere. Bir de o günler içerisinde bir Amerikalı ya da İngiliz gazeteci ya da bir sağlık görevlisi, emin değilim bundan. İnternette birkaç farklı bilgi buldum bununla ilgili. Aklımda kalan benim sağlık görevlisi. Cengiz Topel'in bu durumunu fotoğraflıyor ve bunu bir şekilde bir yere yazıyor. Ya bir gazeteye ya bir süreli yayında bir yerde çıkıyor bu. Cengiz Topel'i canlıyken, yani henüz hayattayken şehit edilmeden işkence edilerek şehit edildiğini o da onaylıyor. Tabii ki onların onaylaması da gerek yok. Sonuçta 14 Ağustos 1964 günü Türkiye'nin baskılarına dayanamayan Yunanistan, Cengiz Topel'in kahramanımızın, milli kahramanımızın naaşını Türkiye'ye teslim ediyor. Ve Türk yetkililerin gördükleri manzara tamamen içler acısı arkadaşlar. Uzuvları kesilmiş, işte vücudunda oyulabilecek yerler oyulmuş, iç organları çıkartılmış bir şekilde Cengiz Topel'in naaşını Türkiye'ye teslim ediyorlar. Bu uluslararası hukuka aykırıdır. Uluslararası hukukta arkadaşlar esir bile olsa, hatta elindeki silahı bırakmış bile olsa karşındaki düşmana, terörist olsa fark etmez, işkence edemezsin. Bunu ancak aşağılık milletler yapar. Mübariz İbrahimov hatırlayın. Mübariz İbrahimov şehit edildikten sonra yine günlerce eli kolu bağlı olarak şehit edilmiş olmasına rağmen günlerce eli kolu bağlı olarak işkence edilerek yine çeşitli vücudunda yaralamalarla Azerbaycan yetkililerine o milli kahraman teslim edilmişti. İşte düşman böyledir.
Düşman hiçbir zaman çizgisinden, hiçbir zaman rejimde değilse, iktidarlarda değilse, yönetimlerde değilse Türk düşmanlığından, çizgisinden sapmıyor. Yunanistan denize döküldükten sonra birkaç defa rejimi değişiyor. Zaten bir diktatörlük dönem var Metaxas'ın. Ama günümüze kadar Yunanistan'ın Türk düşmanlığı hiç değişmiyor. İşte bunların bir örneğinde o dönemlerde Atsız yazmış. Rum demek akrep demektir demiş. Atsız her zaman haklı çıkıyor. Onu da buradan saygıyla anıyoruz. Tabii bu süreci de iyi anlamak lazım. Yani o dönemi. Çünkü 1950, 14 Mayıs 1950'de iktidara gelen Menderes hükümeti Kıbrıs'a çok kayıtsız kalıyor arkadaşlar. Hemen yanı başımızda, hatta bize Azerbaycan'dan bile daha yakın olan Kıbrıs'a kayıtsız kalıyorlar. Hatta dönemin Dışişleri Bakanı Fuat Köprülü'nün bir beyanatı var. Onu da buraya not ettim. Şöyle demiş Fuat Köprülü 1953 yılında: "Bizim için Kıbrıs meselesi diye bir konu yoktur." Dışişleri Bakanı söylüyordu. <laughs> Evet. Peki siz Kıbrıs'a böyle sırtınızı dönerseniz oradaki Rumlar Kıbrıs Türklerine neler yapmaz? İşte örneği burada arkadaşlar. Bütün Türk devlet ve topluluklarına, özerk olsun, bağımsız olsun fark etmez. Nerede bir Türk yaşıyorsa Türkiye'nin sahip çıkması gerekir. Kanlı Noel'lerin yaşanmaması için, böyle olayların yaşanmaması için ve savaş esnasında karşılaşılan o faciaların yaşanmaması için, o soykırım sürecinin 64'ten 74'e kadar, hatta 60'ların başından 74'e kadar yaşanmaması için Türkiye'nin sahip çıkması lazım. Çünkü biz Kıbrıs cephesine baktığımız zaman değerli arkadaşlar, karşımızda sadece bir Makaryos isimli papaz var. Makaryos. Hayri Yıldırım Hoca'nın bir güzel sözü var. Bunu İlber Ortaylı'ya mal ediyor herkes ama yıllar önce Hayri Hoca yazmıştı. Daha sonra internette dolaşa dolaşa en sonunda İlber Ortaylı olarak kaldı. Rum din adamları Rumcu, Fransız din adamları Fransızcı, İranlı din adamları Farsçı, Rus din adamları Rusçu ama Türk din adamları Türkçü değil demişti Hayri Hoca. Bırakın Türkçü olmayı arkadaşlar, Türk milletini savunmayı, bir de Türk düşmanı. Büyük çoğunluğu tabii, hepsi için söylemiyorum. Gerçekten milli mücadelede destek vermiş ya da milli duyarlılığı olan çok sayıda din adamımız var. Bunlar hariç.
İşte bir papaz Makarios yıllarca bu davayı ayakta tutuyor. Türklere karşı büyük düşmanlık yapıyor. Türklerin orada soykırıma uğramasına neden oluyor. Her şeyin başında Makarios var. Ve çok etkili bir insan. O dönemde Atina'da çeşitli yerlerde konferansları var. Sürekli her beyanatı BBC tarafından bütün uluslara duyuruluyor. Avrupa'nın önemli bilim merkezlerinde, önemli noktalarında sürekli bu adamın açıklamaları dolaşıyor. Çeşitli yerlerde konferanslar veriyor falan. Hatırlarsanız 2000'in başında Rauf Denktaş'a Türkiye'de miting yapma izni verilmemişti. Ama bu Makarios'a o dönemde işte Atsız'ın dediği gibi Yunanistan Batı'nın çocuğudur diyor ya Atsız. İşte Batı Makarios'a bütün kapıları açmıştı. Türkler orada çaresiz bırakıldı bir süre. Daha sonra iyi ki bu barış harekatı, iyi ki bu savaşa girdik ve orada Türkleri büyük bir faciadan, büyük bir soykırımdan kurtardık. Tabii bu kolay olmadı. Bir indirme ve çıkartma harekatıdır bu. Dünyada eşi benzeri olmayan, askeri bakımdan da büyük bir başarıdır. Amerika'nın uyguladığı ambargo var arkadaşlar. Silahsız kalıyoruz. Hızımız kesiliyor. Hatta Atsız yazdığı mektupların birinde hızımızı kesecekler, daha sonra bizi barış masasına oturtacaklar diyor. Hakikaten de öyle oluyor. Hızımız kesiliyor. Savaş için gerekli mühimmatı, gerekli malzemeyi ne yazık ki sağlayamıyoruz. Bir ambargo uygulanıyor. Dolayısıyla daha da çok toprak alabilecekken şu anki Kıbrıs topraklarına razı oluyoruz. Tabii ki bu da bir başarıdır. Sonuçta oraya gönderdiğimiz bizim askerimiz. Evet arkadaşlar, Cengiz Topel bizim milli bir kahramanımızdır. Şu an mezarı başındayız. Ruhu şad olsun. Tabii güneş tam karşımızdan gözümüze vurduğu için kusura bakmayın. Hem konuşmakta hem de ekrana bakmakta zorlanıyorum. Cengiz Topel'in bilinen şehadeti bugün 8 Ağustos ama Türkiye'ye teslim edilmesi 12 Ağustos. Türk milleti Cengiz Topel'i bağrına basmış arkadaşlar. Hem cenazesinde hem de daha sonra. Bildiğiniz üzere hepimizin memleketinde bir Cengiz Topel adı vardır. Bir parkta, bir bahçede, bir sokakta, bir okulda, bir bulvarda ya da bir mahalle, bir semt adı olarak mutlaka karşımıza bir yerlerde çıkar. Benim bildiğim kadarıyla Türkiye'nin iki yerinde de heykel var. Biri Bursa, biri Eskişehir. Eskişehir ve Bursa'da. İki yerde heykel var. Tabii kahramanların heykelleri, isimleri her yerde olmalı. Çünkü bunlar bizim büyüklerimizdir. Şehitler milletin büyükleridir. Çocuklar bunlarla büyür arkadaşlar. Örümcek adamla büyümez. Ya da o diğer ıvır zıvır bir şeyler var televizyonda. Onlarla çocuk büyümez. Milli ruh vermesi gereken işte yani Cengiz Topel gibi, Mübariz İbrahimov gibi, Mustafa Kemal Atatürk gibi bizim büyüklerimiz, milli kahramanlarımız. Bu devletin bu noktaya gelmesini sağlayan, savaşan, kan döken, can veren bu büyük insanların isimleri, adları her yerde olmalıdır. Bir yerlerden bunları kaldırmanın vatana ihanetten farkı yok arkadaşlar. Vatan hainlerin isimleri hastanelere, yollara, okullara, caddelere, sokaklara, sağa sola vermenin ihanetten hiç farkı yoktur. O yüzden ne diyoruz? Türkçülük bir yaşam felsefesi olmalı. Türkçülük bütün partilerin üstünde bir koordine edici fikir olmalı. Yani Cengiz Topel'in adı hiçbir sokaktan silinememeli mesela. Cengiz Topel'in adı silindi de hani ben amacıyla söylüyorum. Türkçüler var. Dolayısıyla bu ismi silemeyiz diyebilmeli yukarıdakiler. Hangi parti olursa olsun. Türkçülük bir yaşam felsefesi haline gelmeli. Yani herkes damarlarından akan, o olimpiyat ikincisi kızımız Buse Naz Çakıroğlu'nun dediği gibi, Atatürk'ün sözü gençliğe hitabıyla geçiyor tabii ki. Damarlarımızdaki asil kanın gerektirdiğini herkes yapmalı. Bunun partisi, sendikası, derneği yok. İşte Türkçülüğün ilk amacı bu olmalı. Zaten 60'larda da Atsız hep bunu amaçlamış. Türkçüler her yerde olsun, Türkçülük her yerde olsun demiş. Tabii daha sonraki süreci siz de biliyorsunuz, anlatmama gerek yok. Evet değerli arkadaşlar, yine bir önemli günde, önemli yerden canlı yayın yaparak sizlere konuk oldum. Ben Türkçülüğün yayılmasını, genişlemesini, kitlelere ulaşmasını sağlayan, Türkçülük için hizmet eden, Türkçülüğe katkı sağlayan bütün soydaşlarımızı, bütün Türkçüleri İstanbul Eyüp ilçesi Edirnekapı Sakızağacı Hava Şehitliği'nden ve Cengiz Topel'in ve diğer şehitlerimizin huzurunda saygıyla selamlıyorum. Yılmadan çalışmaya devam etmeliyiz arkadaşlar. Daha çok işimiz var. Tabii ki sadece Cengiz Topel'i anmakla Kıbrıs'ı anmış olmuyoruz. Diğer şehitlerimiz var. Kıbrıs'ın manileri, türküleri var, efsaneleri var, masalları var, hikayeleri var. Kıbrıs insanı var, Kıbrıs'ın dağları, taşları var. Onların hepsini bilmeliyiz. Çünkü bir Kıbrıs Türküyle oturup konuşabilmeliyiz. Yani Kıbrıs Harekatı dışında, Cengiz Topel dışında. Yani Kıbrıs türkülerinden bir Gavvolem'i bilmeliyiz. Hellabulla'yı bilmeliyiz, Kozan'ı bilmeliyiz, Ben Baflı'yı bilmeliyiz. Dillirga'yı bilmeliyiz, Sarhoş Yaşar'ı, Gaveci Ali'yi. Benim de çok zevkle dinlediğim, çok hareketli, çok güzel türküler.
Bunları bilmeliyiz. Kıbrıs'ın her şeyini, diğer sadece Kıbrıs için söylemiyorum bunu. Bütün Türk ülkeleri, bütün Türk devlet ve toplulukları için hepsini bilmeliyiz. Çünkü oturup konuştuğumuzda sen Türksün, ben Türk'üm, gerisi ne? O yüzden gerisini de konuşabilecek donanımımız olmalı. İşte bunlardan bir tanesi Cengiz Topel. Hem onu anmış olduk hem de o süreci anlatmış, o dönemi anlatmış olduk. Ben tekrardan bütün arkadaşlarımıza, bütün Türkçülere Cengiz Topel'in ve şehitlerimizin, tabi burada karşı taraf ve polis şehitleri de var. Bu şehitlerimizin huzurundan tekrardan saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Canlı yayına katıldığınız için teşekkür ediyorum. Canlı yayını paylaşarak bir daha çok kitlelere ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda şu an ekranı göremiyorum telefonun arkasına baktığım için. Selam yazan ya da çeşitli güzel dileklerini yollayan arkadaşlarımıza biz de selam ve sevgilerimizi yolluyoruz. Tanrı Türk'ü korusun diyoruz ve Cengiz Topel'i ve bütün şehitlerimizi Cengiz Topel'in huzurundan saygıyla anıyor. Hepinize esenlikler diliyorum.